Bu makale sizlere Nihayet Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Akıntıya karşı. Vakit nakit midir? iki. Mustafa Kutlu. Bir önceki yazımızda zaman denilen kavramın sanayi devrimiyle kâinatın, tabiatın âhenginden, ritminden Cenab-ı Hakk'ın tayin ettiği hududullah'tan koparılarak fabrika ayarlarına hapsedildiğini anlatmaya çalışmıştık. Böylece zaman uhrevi olmaktan çıkarak dünyevî hale dönüştü. Alınıp satılan bir nesne oldu. Elektriğin icadıyla gece-gündüz farkı ortadan kalkarak gün yirmi dört saate ulaştı. Tabiatın saati gündüzü çalışmaya, geceyi uykuya, dinlenmeye tahsis etmiştir. Doğal olan budur. Tarım toplumunda tabiatın işleyişi hayata nizam verir. Mevsimler, sıcak-soğuk, yağmur-kar, rüzgâr ve yaşanılan yerin coğrafyası, iklimi bu nizamın ilkelerini oluşturur. Ekim, bakım, hasat, gün dönümü, koç katımı ve benzeri gibi eylemlerin icrası, tabiat saatinin akreple yelkovanı demektir. Hududullah'ın çiğnenmesi, inkarıyla kurulan sanayi toplumunun zaman algısı, çalışmanın kutsanmasıyla kârın sonsuzluğuna, hasılı nefs-i emmarenin emrine tahsis edilmiştir. Gün bugün, saat bu saattir. Makina, fabrika, dur durak, gece gündüz demez çalışır. İnsanoğlu artık makinanın esiri olmuştur. Sadece işçi değil, patron da aynı tempoda çalışmak zorundadır. Böylece insanlık, nefsi emmarenin emrinde çılgın bir koşu tutturur. Elbette ki bu sonsuz koşunun devamı için hem makinaya hem insana yeniden ve daha verimli çalışması için ara sıra bakım yapılır. Bunun adına çalışma saatlerinin düzenlenmesi, fabrika ayarlarının verimlilik kastıyla inceliğe kavuşturulması, teknolojinin gelişmesiyle çalışanlara boş vakit kazandırılması ve tatil kavramının kabulü denir. Çılgınca çalışmanın sonunda tatile çıkılır ve tatilde çılgınca eğlenme kanun gibidir. Sanki o bitmek bilmeyen çalışma saatlerinden intikam alınmaktadır. Tüketim toplumunda tatil dahi paketler halinde sahibine satılan bir zaman dilimi olmuştur. Tatilde ne yapılacağı, çeşitli medya, iletişim, bilgilendirme, yol gösterme vasıtalarıyla kalabalığa benimsetilir. Zaten belirli geliri olan bu kuru kalabalık kesesine göre bir tatil satın alabilir.
Yine de deniz, güneş, kum ve yaz aşklarıyla bronzlaşılmış, forma girilmiş, çekilen bir koli fotoğraf, videoyla tatil ölümsüz kılınmıştır ki eşe dosta gösterilerek ne eğlendik, ne eğlendik denilebilir. Seçkinlerin tatilleri hep rol modeldir. Çokluk kültürel özgürlüğü beraberinde taşır ve turizm bu tatilin organize halidir. Seçim sizin. İnanç turizmi, sağlık turizmi, kültür turizmi, seks, eğlence, öyle ki alternatif sayısız. Açın kataloğu, beğenin. Nasılsa boş saat özgürlüğü güya elinizde. Müslüman saatinde boş vakit yoktur. Müminin kalbi saattir ve her an zikrullahla meşgul olmaktadır. Geçen haftaki yazımızda Ahmet Haşim'in ünlü Müslüman Saati başlıklı denemesinin kısmen sadeleştirilmiş metninin yarısını yayımlamıştık. Bu defa diğer yarısını veriyoruz. Bu Müslümanın eski mesut günü değil, sarhoşları, evsizleri, hırsızları ve katilleri çok ve yer altında mümkün olduğu kadar fazla çalıştırılacak köleleri sayısız olan büyük medeniyetlerin acı ve nihayetsiz günüdür. Unutulan eski saatler içinde eksikliği en ziyade hasretle tahattür edilen saat, akşamın on ikisidir. Artık on iki, solgun yeşil sema altında ilk yıldıza karşı müezzinin Müslümanlara hitap ettiği, sokakların lacivert bir sisle kaplandığı, ışıkların yandığı, sinilerin kurulduğu ve yarasaların mahzenlerden çıkıp uçuştuğu o müessir ve titrek saat değildir. Akşam telakkisinden koparak, gah öğlenin hararetinde ve gah gece yarılarının karanlığında mevhum bir zamanı bildiren bu saat, şimdi hayatımızda renksiz ve şaşkın bir noktadır. Yeni saat, Müslüman akşamının hüzünlü ve gösterişli dakikasını dağıttığı gibi, yirmi dört saatlik yabancı günün getirdiği geçim şekli de bizi fecr aleminden uzak bıraktı. Başka memleketlerde fecri yalnız kırdan şehre sebze ve meyve getirenlerin ahmak gözleriyle ıstırap çekenlerin şişkin kapaklar içinden bakan kırmızı ve perişan gözleri tanır. Bu zavallılar için fecrin parıltıları, yeniden boyuna geçirilecek olan hayat ipinin kanlı ilmeğini aydınlatan bir ziyadır. Halbuki fecir saati, Müslüman için rüyasız bir uykunun sonu ve yıkanma, ibadet, neşe ve ümidin başlangıcıdır. Müslüman yüzü, kuş sesleri ve çiçek kokuları gibi fecrin en güzel tecellilerindendir. Kubbe ve minareleri o alaca saatte görmemiş olan gözler, taşa en ilahi anlamı veren o muhayyirul ukul mimariyi anlamış değillerdir.
Esmer camiler, fecrden itibaren semavi bir altın ve semavi bir çiniyle kaplanır ve İslam ustalarının bitmemiş eserleri o saatte tamamlanır. Bütün mabetler içinde güneşten ilk ziya alan camidir. Bakır oklu minareler, güneşi en evvel görmek için havalarda yükselir. Şimdi heyhat, eski saatle beraber akşam da fecir de bitti. Birçoklarımız için fecir artık gecedir ve birçoklarımızı güneş yeni ve acayip bir uykunun ateşlerinden, eller kilitli, ağız çarpılmış, bacaklar bozuk çarşaflara dolanmış, kıvranırken buluyor. Artık geç uyanıyoruz. Çünkü hayatımıza sokulan yeni ve fena günün eşiğinde çömelmiş kin, arzu, hırs ve haset sürülerinin bizi ateş saçan gözlerle beklediğini biliyoruz. Artık fecri yalnız kümeslerimizdeki dargın ve mağrur horozlara bıraktık. Şimdi Müslüman evindeki saat başka bir alemin vakitlerini gösterir gibi. Bizim için gece olan saatleri gündüz ve gündüz olan saatleri gece renginde gösteriyor. Çölde yolunu şaşıranlar gibi biz şimdi zaman içinde kaybolmuş kimseleriz. Bu makale sizlere Nihayet Dergi sponsorluğunda sunuldu. Mustafa Kutlu.